Ne oldu Ali'ye? Ne diyorsun ya?
Bak Aliye seni görmedi.
Bu kız bunları bilmeden bu konakta nasıl yaşayacak ya?
Ne diyeyim? Annem seni vurdu mu diyeyim kıza?
Cihan, kim vurdu beni?
Herkese merhabalar. Arkadaşlar, Uzak Şehir dizisi 5. bölümle efsane bir bölümde ekranlardaydı. 6. Bölüm daha aksiyonlu bir bölüm olacak çünkü fragmanda da gördüğünüz üzere şimdi setten gelen bilgileri de sizlere sunacağım. Onlarla birlikte çok güzel bir bölüm bizleri bekliyor özet niteliğinde. Bir analiz sizlerle öncelikle Ali'ye gitme olayını rafa kaldıracak çünkü onu vuranın Sadakat olduğunu öğrendikten sonra kalıp savaşmayı seçecek ve bu savaşma sırasında da daha önce hastanede çalışacağını söylemişti. Hastanede çalışıp Cihan'la kağıt üzerinde evliliğe razı gelecek sevgili dostlar. 6. bölüm ya da 7. Bölümde mi olur bilmem ama Ayla Sadakat'in yaptığı hatayla ilgili öyle bir bilgi öğrenecek ki bunu Cihan'a söyleyecek. İşte Cihan da annesinin gerçek yüzünü yavaş yavaş görmeye başlayacak. Bu da Sadakat'e Ayla tarafından ilk darbe olacak. Siz yeni bölümü nasıl buldunuz? Videonun altına düşüncenizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.